Selam. İnançlarımızın nasıl oluştuğunu hiç düşündünüz mü? Aslında çoğu zaman görerek, duyarak ve okuyarak oluşuyor. Örneğin siz bir şey görürsünüz. Bu gördüğünüz şey zihninizi ikna eder ve siz o şeye inanırsınız. Veya bir şey duyarsınız. Bu duyduğunuz şey zihninizi ikna eder ve siz o şeye inanmaya başlarsınız. Okumak da aynı şekilde okuduğumuz şeyler zihnimizi ikna eder ve biz o şeye inanmaya başlarız. Peki okuduğumuz, duyduğumuz ve gördüğümüz şeyler yanlışsa ne olacak? Bu bir illüzyon olmaz mı? Yani biz bir illüzyona ve bizi kısıtlayan ve engelleyen bir ön yargıya inanıyoruz demektir. İşte bu nedenle inandığımız şeyler gerçek değildir ama neye inanırsak onlar gerçek olur. Bu aslında bir nevi kendini gerçekleştiren kehanet gibi bir şey. Hmm, şöyle bir örnek verelim. Örneğin hafızanızın güçlü olduğuna inanıyorsanız da haklısınız, zayıf olduğuna inanıyorsanız da haklısınız. Çünkü inançların kendilerini gerçekleştirme kehaneti vardır. Zaten hafıza kendi hakkında nasıl düşünüyorsa o şekilde hareket edecektir. Bu hayatta en çok düşündüğünüz şeyi kendinize çekersiniz. En çok düşündüğün şey olursun. Bu nedenle olacak. Ne diyor Mevlana? Ey insan, sen ne düşünüyorsan osun ve onu yaşarsın. Bir başka sözünde ne diyor? Ey insan, sen ruh ve kemikten ibaretsin. Geri kalanında et ve kemiksin. Gül düşünür gülistan olursun, diken düşünür dikenlik olursun. Hayata ve kendimize dair bizi geri bırakan zayıf, eksik ve yanlış inançlarımızı tekrar sorgulamak ve değiştirmek dileğiyle. Hoşça kalın.